Bir gece kalmadan gideceksin Ulubat köyüne işte. Boş ver. Gidelim. Atlama diyorsan oraya gidelim. Anladım. Ama nasıl? Trabzon'a gelmez. Siz gidelim hemen.
Trabzon'a evden vize alamıyor bu. Kim kim diyen?
Şimdi derken Trabzon'a gidecektik. Hazırlığımı yaptım. Sen dedi ki Yahya gitti, sen gitmedin. Hatırlıyor musun onu?
E senden sonra kaç kere gitti?
Tamam. Hatırlıyor musun o günü? Bütün hazırlıklarımı yapmıştım o günü.
Oo. Her yer ayrı bir güzel. Kartpostallık. Da balık yok. Ne oldu balıklar Erol? Balıklar nerede?
Şimdi yaparız.
Mahmut motorla gelmiş. altı Mayıs iki bin yirmi beş günlerden salı. Karasu'nun İhsaniye Mahallesi Taşköprü deresine geldik. Longoz'un devamı. Kurbağa sesi, başka bir şey yok. Yılan kurbağa. Al bir yılan daha burada. Ya ne çok yılan görüyorum ben. Bir tane burada var.
Ben hiç görmedim.
Al gel gel gör. Canlı canlı gel. Gel.
Tamam lan.
Yatıyor orada. Bir tane de burada yatıyor.
Ne bir tanesi orada üç tane var yavrusuyla birlikte.
Dolu. Doğru diyorsun. Bir de aşağı yüzdü. Biri bekliyor orada. An. Yılan. Yılan tarlasına gelmişsin meğer sen.
Bir tane diyor adam.
Hiç kıpırdamıyor öyle.
Yavrusunu bırakıp gider mi?
Bir tane üzdü. Bu yavru mu?
Yok o ana işte yavru kaçtı.
Yavru mu kaçtı? He, bu ana kıvrılmış beş onun dibine. Her yer şey dolu. Yılan dolu. Yumurtladılar herhalde.
Aha gidiyor bak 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 yiyor.
Hayır, bir tane orada. Bir tane burada.
Tamam onlar çiftleşiyorlar şu an.
Al. Hı, korkudan kendini aşağı attı. Biz yılandan korkuyoruz. Yılan bizden korkuyor. Neyse. Su yılan değil mi onlar?
Yok ya su yılanına benzemiyor. Hadi gidelim.